Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta garip sıkı baba oyunu oynuyoruz. Sıkıcı baba işte. Neyse. Onu oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açın. Lütfen. Şimdi. Hop başlat direkt. Tek olayım ben. Tek olacağım. Aa, ne oluyor? Eve geliyoruz. Evet. Park ediyoruz garaja. Tamam. Arkadan kapanacak değil mi kapı? Oh my god. Kardeş bu çöp ne? İleride evinizi çöp adam basar ha. Bu ne pis bir ev ya. Yemin ederim. Arkadaşlar bu arada karakterime küçük bir eklenti yaptım. Küçük değil aslında. Yani biraz yeniledim. Beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hatta profilimde var. YouTube profilde. SCP-96 arkamdan gelirken çektim. <laughs> Pişir. Noodle pişiriyoruz. Akşam yemeği yapıyoruz. Okey. Allah. Hayır. Onu oraya koydum. Neyse. Babanın önüne koyacaktım ama. İnşallah bu Freddy korku oyunu var ya. Freddy Fazbear. Onun gibi büyük bir ihtimal. Chapter 3'e kadar varmış. Aa, ben yedek alayım bunlar. Yedek alayım biraz. Okey. Hazırız. Tamam. Jeneratörü doldur.
Ne oldu baba? Bu babamız. Ne diyor? I wonder who knocking. Ha, birisi kapıyı tıklattı herhalde. Bende sesler kapalı. <laughs> That will go out bilmem ne. You can. Ha, televizyon mu izle ne diyor? Aynen televizyon. But remember bilmem ne bilmem ne. He, saat 10'da uyu diyor. Okey. Yoksa baban sinirlenir herhalde. Öyle bir şey diyor. İngilizcem yetti yani. <laughs> Tamam. Şimdi bedroom'a gidelim. Go to your bedroom. Şu herhalde. Ben burada bir şey görmüştüm. Buna bastım valla. Bu mu acaba? Aa, aynen. Okey. Bütün ışıkları kapat. Yok ben almayayım. <laughs> Teşekkür ederim. Ben almayayım diyormuş. F ile acaba... Heh, aynen. Kapatmıştık değil mi biz burayı? Aynen. <clears throat> Bu arada çok zor bir oyuna benziyor nedense. Heh, ışık burada. Okey. Bunu da kapat. Ha, tamam, televizyona gideceğim. TV bir şey diyor. Heh, okey. Haberleri izleyelim. Bu arada babamız nerede? En son kapı tıklatıyor diyordu. Yok yok. Aa, pencereden bakak. <gasps> O ne? <laughs> Babamız canavarla şu an halay çekiyor. Halay çekiyor. <laughs> Hadi hadi boş yapma, boş yapma. Hızlı hızlı hızlı. FBI use Safet Matters. Optik Machiko. Machiko. Open front your dead. Tamam. Upside bedroom. Check the CCV. Ha. Şimdi odandaki bilgisayarı mı bak ne diyor? Ona o diyor işte herhalde. Aynen. Tamam. Who? What is that doing right? Allah.
Ne oluyor? Go to sleep. Allah. Ne oluyor? Arkadaşlar, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Aha, baba geldi. He, aynen, bu Freddy oyunu gibi. Ama bunun 3 chapter var arkadaşlar. Şimdi büyük bir ihtimal öyle düşünüyorum ben. Ne oluyor? Şimdi benzin doldur diyor. Az önce doldurmuştuk. Kameraman bak diyor. Bu baba geldiğinde uyu diyor. Koşma diyor. Yürü diyor. Babanın yanından geçerken uyurken. Uyuyunca enerji geliyor. Yiyince full oluyor işte. Tam su içince full oluyor. Okey. Ben bir tane su içtim çoktan. Allah, go to sleep diyor. Bismillah. Arkadaşlar, şimdi sesi açsam telif yer miyiz? Yok ya. Şarkı yok bunda. Ama bilmiyorum. Biz yine de bence açmayalım. <laughs> Arkadaşlar, bu arada bunun chapter 2'sini istiyorsanız eğer tabi chapter 1'i yapabilirsek biz iyi olur. Chapter 1'i yaparsak, yapamazsak arkadaşlar bu videoya bir 6 5 4 like gelirse bir kere daha çekeceğiz. Allah, ben gidemem. Belki baba gelecek. Giderken. Ben babaya fake atarım, sıkıntı yok ya. Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. Baba takıldı herhalde. <laughs> Hala babayı bekliyorum. Aha. Ne oluyor? Allah, baba. Baba, vallahi ben yapamam. Baba, baba, uyuyorum. Bak, uyuyorum baba. Koş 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 koş. Abi yakalar mı yakalayamaz mı? Uyu uyu uyu. Uyu. Oh, yakalayamadı. Allah şükür. Ya baba da ne kör adam ya. <laughs> Bizi görmedi. Aslında gördü. Üstümüze de koştu yani. Bence babanın yarım beynini bile kullanamıyor. <laughs> Tamam, gitti baba. Abi ben susadım. Hı. İçinde su yok. Sana aptal diyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok zekiyim tabi. Tamam, doldur iç. Noodle pişirir miyiz? Gelene kadar. Pişiririz ya. Hop, pişirdim. Üstüne üstlük su doldurak. Okey. Tamam, babaya yine fake atarım ben. Sıkıntı yok. Aha, go to sleep. Baba vallahi ben yapmadım. Baba uyuyorum. Gördün, uyudum. Uyuyor, gördün beni. Allah! 18 mi kalmış o jeneratör? Jeneratöre bakmayı unuttuk arkadaşlar. Ben nanayı yedim. İnşallah yemem ama. Jeneratöre bakmayı unuttum çünkü. Hadi hadi bitsin. Heh. Yüzde kaç? 25. Jeneratörü doldur ya. Uşağım. Doldu mu? Dolmuştur herhalde. Oh, su da iç. Aman hiç uğraşamam. Yemekle uğraşayım. Yemek uzun sürüyor çünkü arkadaşlar. Allah, suyu dolduramadım ama neyse. Yardır baba yardır. Tamam, dolmuş o zaten. Allah Allah, yardırdım vallahi. Tamam, hala yakalayamadı. Bu baba yavaştan kastımız beynini kullanamıyor. Abi gözünün önünde koşuyoruz. Go to sleep diyor. Uyumaya gidince de aa uyuyormuş, tamam. Bir şey olmaz diyor. Yani bu ne ya? Tamam, ben şöyle bir şuradan su doldurayım. Götür dayı. Abi ben yemek yesem mi ya? Şimdi yemek yenecek vakit mi? Bence dayanırız ya. Oruç tutalım biraz. <laughs> %72. Baba geliyor mu gelmiyor mu? Hadi Allah. Geliyor. Hadi hadi hadi. <coughs> Direkt ben şey yapacağım. Yemek yiyeceğim. Acıktım çünkü.
Tamam, noodle'u götür dayı. Suyumuzu da içelim. Oh. Gece 6'ya kadar uyanık kalacağız herhalde. Suyumuzu da dolduralım. Okey. Babayı bekleyeceğim ben. Hiç risk alamam. Aha bak, şu an risk alsaydım ölüyordum mesela. Görüyordunuz. Yani böyle giderken tam baba içimden geçecekti. Tamam, %49 kalmış. Doldururuz şimdi. Bu yüz ne? Ay. Tamam. Devam. Suyumuzu iç. Tamam. Yemek yemeye gerek yok ya. Allah, ama jeneratörü doldurmamız lazım. Okey. Işığı tutsak sıkıntı olur mu? Bence sıkıntı olmaz. <laughs> Zaten yarım beynini kullanmıyor ki baba. Yarım beynini kullanamıyor daha. Allah'ım. Gel artık ama. Hala gelmedi. Arkadaşlar. Yarım saattir bekliyorum, hala gelmedi. Hala gelmedi. Çıldıracağım. Dayı gel artık. Gel artık. Gel artık gel. Gelsene artık. Abi şimdi ayağa kalksam öldürecek beni. Şöyle ayağa kalksam. Abi çok acıktım çünkü. Baba ne zaman geleceksin?
Allah ama bu saatte gelinmez ama ya. Bu saatte gelinmez. Ciddi misin sen? Abi sen ciddi misin ya? Ciddi misin abi sen? Back to lobby. Ne oluyor lan? Neyse. Video kaç dakika olmuş bakalım arkadaşlar. 15 dakika olmuş. Bayağı olmuş. O zaman arkadaşlar kanala abone olup like atın. Görüşürüz. Bye bye. Hey sen kanala abone oldun mu? Like attın mı? Üzgünüm.